Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Lumber Tycoon oynayacağız. Peki Lumber Tycoon'daki kaçıncı bölümümüz? 5. Evet. 3, 4, 5, tamam. 5. bölümdeyiz arkadaşlar. Bu bölümde artık birinci katı bitirmek üzereyim. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Ufak bir şeyler yaptım ve birinci katı bitirdim sayılır yani. Bakın. Arkadaşlar burada Serkan'ın aracı hala duruyor. Serkan hala almadı. Şuradan hemen ağaç keserek başlayacağım. Çünkü çok işimiz var bugün arkadaşlar. İnanılmaz işimiz var. Çok uğraşacağız. Çok emek vereceğiz. Bu arada benim bilgisayar arkadaşı kasmıyor şu an. Video kasıyor. Bunun farkında mısınız? Bakın. Yandan ekranı takip ediyorum. Arkadaşlar sizdeki çok şey ya, kasıyor sizin ekran. <clears throat> Video ekranı neden bu kadar kasıyor? Emin değilim. Ya çıkmıyor bu ağaçta. Çıksana. Çıkmazsan bana ne? Evet. Teker teker yapacağız. 89 mu? Bakayım. Onluk var mı? Şu 10 gibi. Bu olur. Olur mu? Olmaz ya. Cık, yetmez. Yetti. Ucundan yetti galiba. Arkadaşlar burada şuraya dolap yapacağım. Burası dolap olacak. Yani <clears throat> buraya büyük şeyler koyacağım.
Çekelim şunları ya. Makine bozuldu zaten. Arkadaşlar makine bozuk. Şu şey yamuldu. İnanılmaz bozuldu arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Aşağıda gerek yapalım. Çok işimiz var arkadaşlar bugün. Büyük ihtimal gene bir sonraki bölüme kalacak birinci kat. Çünkü inanılmaz işimiz var. Birinci kat biter ama ya. Bu bölüm biter diye düşünüyorum. <clears throat> Arkadaşlar burada bu videoyu Berat istiyorsa arkadaşlar yani Berat Discord'u yükleyeceğim. Yeter artık, bitti. Discord şehir yaz ismini. Ben bulayım sana arkadaş katayım. İşe istek atayım yani. Sonucum varsa da onun adını da söyleyebiliriz. Direkt sonucu zaten. Şunu da koyalım. Yedek araba hiçbir şey yaramıyor, burada duruyor. Bunu ne yapsam diye düşünüyorum şu an. Allah. Arkadaşlar bu arada Serkan, ben sana söyledim videoya gel diye. Fakat gelmedin. Ben sana haber verdim. Umarım gelirsin en kısa sürede. Hala yoksun. Haber verdim. Yalan söylemiyorum şu an. Chat'e, Roblox chat'inden bakabilirsin Serkan. Gelmeliydin. Zaten bir sonraki bölümde artık haber aldıysan zamanında gelebilirdin. Hatta şu an ben yazarken o Roblox'taydı. Ama oynamıyordu. Şöyle.
Şuraya alalım. Böyle bitireceğiz arkadaşlar burayı. Çok uzun sürecek. Bence bir haftayı bulur diye düşünüyorum ya. Bir hafta. Bulur mu? Bence bir haftayı rahat bulur. Şey düşünün arkadaşlar, ikinci kata merdiven koyacağız da. Duvarlar o olabilecek yükseklikte değil işte. O sıkıntı var. Tam 3 katlı olacak. Burada şeyleri var. Ama şimdi biz bunu yaparken şunlara mesela bunlar bize sıkıntı yapacak. Onu diyorum. Piston olsa, piston varsa alacağım bu arada. Kendim bir asansör yapacağım. Böyle merdivenlerle de uğraşmayacağım. Asansör yapabileceksem yapacağım pistonla. Umarım piston vardır. Güzel bir asansör yaparım. Pistonun üstüne tahta koyuyorsun. Bir tane tuş koyuyorsun. Al sana asansör. Rahatça yukarı aşağı. Çünkü 3 katlı bir bina ve çok büyük. Asansör lazım buna. Merdivenle uğraşırsak çok kötü olacak. Bence asansörün yanında da merdiven olsun. Asansör olursa. Öyle daha güzel gözükür. Yer kaplar ama daha güzel gözükür. Tamam, çıkarttık. Şunu alalım. Tamam. Nereden geçeceğim? Şuradan geçeyim. Allah. Arabayı oradan çıkartırsam. Gel buraya ya. La. Düşmesene. Arabayı çekeceğim. <clears throat> Şunlar hiçbir işe yaramıyor. Buraya arkadaşlar yapacağım ben buraları. Buraları depo olarak kullanacağım.
Şimdi ağacı alalım. <clears throat> Tamam. Teker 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 teker. Bunlar bitsin. Bir rahatlayalım. Birinci kat bitsin abi. İkinci kata geçelim. Koy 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 koy. Hızlı. Dön. Tamam, şöyle koyalım. Bugün çok işimiz var ya. Nasıl yapacağımızı bilmiyorum. Bu ne böyle? Aa, başlayacağım sana şimdi ya. Bitmeyen bir şey yapmışlar. Bu ne böyle? Tamam. Dolap gerek yok ya arkadaşlar. Dolabı sileceğim. Hiç gerek yok. İçine hiçbir şey koymayacağız zaten. Dolabı sileceğim. Alt kat fabrika arkadaşlar. Fabrika odası.
Tamam. Arkadaşlar bu arada 3. bölümde bana bir tane para gelmiş. 100.000 para. Onu bir tane Kral Adem diye bir tane arkadaşım var. O gönderdi. Ona çok teşekkür ediyorum. Çünkü çok şaşırdım. Yani kimin olduğunu bulmaya çalışamadım. Çok şaşırdım çünkü. Senin gönderdiğini unutmuştum o zaman. Seni göndereceğini bir zaman. O yüzden öyle şaşırdım. Hiçbir sıkıntı yok. 4. 4 bu. Şu dolabı silelim. Arkadaşlar birinci kat bitmek üzere. Azıcık bir şey kaldı. Burası açık olacak. Buradan daha geniş arabalar geçsin diye. Şurayı bir kaldıralım. Şunu şuraya. Bunları koymak da bir başka iş ya. Tamam. Çit koysam.
Tamam. Gönderi koyacağım abi. Allah Allah. Ne oluyor ya? Hayda. Ya başlayacağım sana şimdi ya. Bak başlayacağım sana şimdi ya. Of. Neden böyle abi, ne oluyor ya? Bunları da koymak ne kadar zor. Bitmeyen bir şey ya. Bit gibi her yere ulaşıyor. Arkadaşlar bunları daha güzel yapsalardı video uzamayacaktı. 2 saat bunlara uğraşıyoruz. Allah'ım ya Rabbim ya. Şu kadar. Şu kadar yeter. Şu tarafa şu kadar. Şu tarafa şu kadar.
Şu. Şu olur artık. Tamam. Üst. Tekte. Koydum. Oy, mükemmel mükemmel. Tamam, düşmez değil mi? Arkadaşlar. Şunu yaptım, iş biter. Niye böyle kaldı? Heh, tamam. Şunun da bu kadar olur mu? Hih. Başlayacağım. Başlayacağım. Sinirlendim. Feci sinirlendim. Şu arada var. Çok sıkıntı var ya. Şunu da şöyle yaptım mı? Tamam. Çok iş var, çok. Şunu artık şöyle koyacağım. Tamam. Birinci katın artık şeyini tamamladık. Bunlar bitince artık iş tamamlanmış olacak ve birinci kat bitecek. İkinci kat da bizi zorlayacak. Ne oluyor be? Neyse.
Şöyle götürelim. Tamam. Neden bu kadar iş var? Bu tek seferde girer gibi ya. Ne bileyim. Bakıyoruz. Giremez. Şunu hoppa. Hadi. Onu tekrardan koyacağız. Tamam. Şu bir tane duvar. Bugün de bu kadar iş olması çok zor abi. Bu ne böyle ya? <clears throat> Tamam. Dallarından teker teker kesiyorum ya. Evet, videomuza devam ediyoruz ve abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok uğraşıyorum. İnanılmaz emek veriyorum. Tamam.
Devam. Çok iş, çok iş, çok iş. Şurayı tamamladım ama zaten şu iki tane kalıyor. Orayı şuna bitirir miyim? Bakayım. Of. Çok iş, çok iş, çok iş. Bu kadar iş olması bizi yorar. Bu kadar fazla iş. İş, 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 iş. Kaç tane iş ya. Bitmeyen bir şey zaten bu arkadaşlar. Başımıza belayı aldık. Yapacağız. Bir ağaç daha. Bölgede ağaç kalmadı artık zaten. İşimiz devam. Tam gaz devam edelim arkadaşlar. Hayda. O kısalardan uzun var mı? Tamam. Şunu alacağım. Ya. Ona mı değdirdim ben ya en güzeline? Kala kala. Tamam tamamlayalım şunu. Tüm ağaçları toplayıp geliyorum.
Bu ağaç iyi değil. Bak şundan bir şey beklerim. Beklesem beklesem bundan. Arkadaşlar bir sonraki videoda devam edeceğim. Çünkü hakikaten çok yorucu. Video dışında bir şeyler yapacağım. Haberiniz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.